Evet arkadaşlar, yepyeni bir B F bir videosuna hoş geldiniz. Gerçi size baya bir B F bir videosu izlettim ama kusura bakmayın lütfen. Öncelikle. Biliyorum böyle biraz sık oldu, kusura bakmayın. Onu A M D'nin, daha doğrusu ben, benim problemim ya. A M D'nin güncellemesi geleceğini bilmediğimiz için ne zaman şey, şey olarak bir şeyler yaptık yani.
Ammo, ammo, get some!
Aslında normalde yapmam gereken
Here's some ammo!
daha farklısıydı da neyse yapamadık yani.
Ammo, pick it up!
Kral al.
There's ammo for you!
Kusura bakmayın bu seferlik böyle oldu ama umarım alam. Ama bundan sonra büyük ihtimalle hani güncelleme gelmezse eğer, hani uzun bir süre zaten güncelleme gelmez, A M D bunun üstüne güncelleme getirmez direkt zaten. Getirse de ben bir ayar veririm yani bundan böyle.
A flame trooper kit is available near your location.
Aha. Aha var aha. Ya ben seni yerim ya. Neyse yani bu seferlik böyle oldu, kusura bakmayın lütfen. Yanıyorum. Şşş, sıkmayalım lütfen bakın. Ben şuradan gideyim. Böyle gitsem daha iyi olur. Yakarız yahu. Halledeceğim arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle öyle biraz. Yani oğlum o benimdi lan. Yakacaktım ben onu ya. Ben cayır cayır yakacaktım onu. Lan oğlum. Ya oğlum ya bırakın ya. Biraz yakayım be. Ya dediğim gibi bu seferlik böyle olsun ama merak etmeyin, bundan sonra öyle düzensiz bir B F şeyi yapmayacağım. Yani şu Dying Light ikiyi bir bitirelim. Ha öyle ha böyle bitireceğiz zaten bir şekilde Allah'ın izniyle. Atmayın şunu ya. Mara görmüyorum ya. Hangi beyinsiz attı onu? Hangi beyinsiz attı yani o smoke'u? Onun kafasının ortasına sallana sallana edeyim yani ben. Harbiden edeyim yani. Atmayın abi şunu, atmayın ya. Atmayın abi. Şurada doğabilir miyim? Gel. Ver abi ver, gel gel gel. Atmayın abi ya. Nasıl bir puşluktu ben anlamadım ki bu ya.
Some ammo for you.
Aha yiyor la. Ama ha, hayır neden? Sıhhiye. Sıhhiyeci. Ya biliyorum da arkadaşlar var ha, elimde oyun yok ya. Elimde istediğim oyunlar yok. Bir de A V bir de gelmedi zaten. Ha geliyor la. Geliyor var ha, ölmeme gerek kalmadı.
Ammo right there.
Var A V bir de gelmedi ya. Ben gelir diye o kadar ümitlenmiştim ki yani gençler, o kadar ümitlendim yani. Ne bileyim ben böyle Ahmet'in böyle bir şey yapacağını. Bizi umursamayacağını bilmiyorum ki. Ulan adam sandım ya şu şeyi ya. Hani buradan gidersen belki bir iki kişi arka, arkalayabilirim. Hadi oğlum. Ananı. Bir iki kişi demişim. Ben sözümde durdum yani. Bir iki kişi dedim. Gittim bir iki kişi mi aldım? <laughs> Biraz problemli oldu ama olsun. Ya dediğim gibi. Bu seferlik sadece böyle oldu. Bir de istediğimizi alamadık yani gençler. A V bire o kadar çok odaklanmıştım. Çok o kadar istedim ki. Oldu lan. Ben burayı ele geçiririm ya. Gel lan.
Grab that ammunition. Ammo coming at you.
Kral burayı alalım hemen gidelim. İyi çıktık ha buradan. Umarım ilerleyen günlerde Ahmet'e güzel şeyler getirir de ki getireceğine inanıyorum ben. Ben biraz bekleyeyim dakika burada.
We have taken objective Edward.
Gelen var. Al. Ananı avradını. Hayır ya sen. Abi beni niye korumuyorsun ya? He? Beni niye korumuyorsun lan? Puş. Hadi oğlum orayı almadan gelmemiz lazım. Hadi hadi. Hadi oğlum hadi hadi lan hadi be. Kafana sıçayım.
We have lost objective Edward.
Ammunition for you. Take the ammo.
Kral kusura bakmayın yani. Biliyorsunuz mu? Savaşmayı daha çok seviyorum yani.
Savaşmayı sevmesem orada hepsine ammo dağıtırdım da. Ne yapayım? Dayanamıyorum. Lan oğlum bir dur lan. Lan oğlum bir durun lan. Ben adamım ama bir bana karışın anasını satayım zaten. Bir bana gücün. Vurun oğlum siz de vurun. Ben direkt buraya mermi sandığı bırakayım ya. Daha mantıklı olur. Ben senin osuruk atacağın. Abi şunu takma. Ben istemiyorum ha. Ben yandan da geçerim. Ben bilmiyor muyum? Helal lan. Dört canım kaldı, ölebilirim. Ama harbiden ben niye sıktım? Ben niye sıktım? Ben niye sıktım? Ha, ben suç, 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 suç bende, evet. Mallık bendeydi, pardon, özür dilerim. Hadi oğlum iki bir, hadi lan hadi. Haydi be. Oğlum bu ne ya, burada kimse yok ya. Hayır ya, hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır. Ya ben yakacaktım onu ya. Ah ah, elimizde imkan yok be arkadaşlar, ah. İmkanım olacak var ya, anasını bile ağlatırım ortalığın be. Size çekeceğim var ya oyunların haddi hesabı yok yani, o kadar söylüyorum ya.
We are losing objective.
Bakmayın var ya, imkansızlıkla bir şey yapamıyorum ha. Anan anan. Ya ama imkansızlıkla bir şey yapamıyorum. İnancınız olsun arkadaşlar. İnancınız olsun ki imkansızlıkla bir şey yapamıyorum ha.
We have lost objective Edward.
Elimde bir imkan olsa abo. Size neler neler çekmem. Ama benim size bir şeyler çekebilmem için lan lan oğlum ananı. Ama harbiden yapmayın be kral. Oğlum hemen aksiyon şeyini vermesene, daha zaman var anasını satayım. Hemen veriyor aksiyonu, atraksiyonu. Girme girme kral, girme girme, geliyorum. Girme. Geldim. Merhaba.
Some ammo. Grab it.
We have taken objective Duff.
Görmüyorum ki ben adamı ya. Abi abi. Senin ağzına sıçayım çocuk ya. Harbiden ağzına sıçayım ya. Sallana sallana hem de ya. Ahmet'in F M F'si bir işe yaramıyor ki. Anasını satayım. Sözde F M F getiriyor. Getiriyorsan bari düzgün getir kral. Nasıl smoke attı bak. Biri, bir pezevengin biri smoke attı bak. Sözde F M F kullanıyoruz ama bir cacık anladığımız yok gençler yani.
Halfway there, we have the upper hand.
Aldım lan aradan birini. Hadi bakayım. Var ya ben bir şey anlamadım bu F M F'den. Ne yalan söyleyeyim. Ya dinamik olarak düşürüyor ya. Hissedilen F P S'yi vermiyor yani. Sen her türlü altmış yetmişte oynuyorsan altmış yetmişte oynuyorsundur.
An enemy armored train is en route.
Ahmet'e bunu yanlış yapıyordu. Dur bakalım inşallah düzeltir. Oğlum kör oldum ya, şu zoom'u atmayın ya.
Take that ammunition! There! Ammunition!
An enemy armored train has arrived.
Sıhhiye kaldırır mı acaba ya? Hadi abi hadi ya. Sıhhiyeci ya hadi ya. Gel kaldır hadi.
Return to the combat area.
Evet gel, ben varım değil mi? Sadece ben varım anasını. Kral kaldırmayaydın, kaldırmayaydın la. Niye kaldırdın oğlum beni la?
Allah'ım. <laughs> Ihtan ıhtan ilerlersin ama ilerleyemezsin. Yok kardeşim öyle bir dünya.
We have lost objective Charlie.
Bilmiyorum ya. Elde imkan. Ah biraz imkan olaydı. Birazcık be.
That's ammo for you!
İşlemci alırdım. RAM'imi yükseltirdim. Ne bileyim yapardım bir şeyler ben gençler. Ne bileyim işte. İnsan. Aha valla vurdum lan. Ana ana ya Ahmet siktir git ya. Ne işin var oğlum senin? Yani YouTube'da da bir şeyler yapak diyoruz da bakalım. YouTube'da para kazanabilir miyiz onda meçhul ya. Onda duruma karışık be gençler. Ona da böyle he diyemiyoruz. Ağzının ortasına tüküreyim çocuk senin. yüz doksan bir vurmuşum push herif. Umarım geberirsin lan. Ne bileyim ya, boş yerde o dert değil de. Canım sıkkın arkadaşlar cidden bu aralar var ya. Ha oğlum bir sal lan. İstediğim şeyleri alamıyorum ben gençler. Yani
We have lost objective Duff.
bakın altı S kullanıyorum gençler. Yani tamam mı? Eksiğim yani hani altı S kullanmak yerine bir yedi kullanayım. İkinci el diyorum ha. Yok arkadaş.
Take that ammo!
Yok.
Grab that ammunition!
Bir alayım dedim ikinci el kendime. İkinci el alayım dedim yani ha. Onu da yapamadım, yapamıyorum ya. Tam işe başlayacak dedik. O da işte arayan da olmadı, şey alakan da olmadı. Ben anlamadım işte.
Ammunition for you!
Bir şey yapam diyorsun onu da.
Take that ammunition!
Oğlum bir dakika. Şu savaşın oğlum bir salın lan. Yani işte çalışırız diye bu hayalleri kurduk dedik hani. Ulan bak şey yaparız hani söyle siz söyleyin dedim ki kendime monitör alırım.
There! Ammunition!
Monitörün Arion modeli bir tane ucuza iş şeyi var, monitörü var.
That's ammo for you!
Harbiden iş yapar yani bayağı.
Here's some ammo!
Oğlum ben gebereyim ya. Siz beni bırakın ya. Bırakın abi, ben gideyim ya. Öleyim öleyim. Gelecek mi? Zor. Gelmez gibi. Yani alayım dedim, yapayım dedim bir şekilde. İşlemci alırım Ryzen beş beş bin beş yüz. Dedim kendime bir ayakkabı alırım. Ayakkabı yırtık diye. Ulan hiçbirini yapacak şeyi yapamadım yani. Çağırmadı herif. Başka iş bulak diyoruz. Biliyorsunuz Malatya'da yaşıyorum arkadaşlar. Bunu yapabilmem için yani her yerin, her yer konteyner biliyorsunuz yani. Şahsen.
We have taken objective Charlie.
Konteyner olduğu için de iş bulma imkanı da zor. Yani karman çorban bir işin içindeyim yani gençler. Yani ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ki ne yapacağım var ya. Karman çorban işin içindeyim ya. Bir ne yapacağımı ben de bilebilsem var ya. Çok mutlu olacağım da. Ben de bilmiyorum ki. YouTuber'lık diyoruz. Saatimizi doldurmamız gerekiyor. Haydi ki haydi. Nasıl dolduracaksın? Allah seni etmeye ya. Bırak ya. Bırak, vurma. Aha var ya, yanıyor. Yanıyor. Ananı. Biliyordum öleceğim ama nasıl? Yani yapayım dedim, bir şeyler yapayım dedim. Ya abi olmuyor. Anlamadım ki arkadaş. Ha izleniyorum bak. O konuda, konuda Rabbime binlerce kez şükürler olsun. İzlendiğim oluyor, sonradan izlendiğim de oluyor da. Arkadaşlar bir destek verin be, bir destek çıkın. Şu abinize, şu kardeşiniz olarak mı görüyorsunuz, abiniz olarak mı görüyorsunuz? Bir destek çıkın be gençler. Hani videoları izleyin ama sonuna kadar. Hangi video atarsam atayım sonuna kadar izleyin lütfen. Ya mesela o kırk dakikalık video attıysam lütfen kırk dakikalık videoyu izleyin sonuna kadar. Hani demiyorum ki açın da hani tamamıyla kendiniz izleyin demiyorum yani. Açın. Telefonda açık kalsın yüz kırk dört p'de öyle izleyin gerekirse. Hani böyle izlemenize de ben hani şey demem yani, demem ki niye bu şekilde izliyorsunuz demem yani. Niye böyle şekilde izleniyor demem. Hani o saate izlesin gene razıyım ben yani. Ben ne yapacağımı şaştım arkadaşlar, yemin edebilirim ya. Söylüyorum yani.
There's ammo for you.
Şuraya da bırakayım bir tane.
Ammo right there.
Ha siz söyleyin ben ne yapayım gençler ya.
Ammo, ammo, get some.
Şuraya bırakayım ben, al.
Take the ammo.
Yani ben ne yapacağımı şaştım gençler harbiden. Ya oğlum bir sal ya. Kimse kaldıramaz. Ha siz söyleyin ben ne yapayım. İş bulak dedik. Tam ben bak işte çalışmayı seven bir insan değilim. Ben ilk defa sevindim. Sonra dedim kendime ayakkabı alırım, monitörümü alırım, mo hani alırım yani bir şeylerimi alırım, yapışır alırım dedim.
Onu da ya oğlum tam istediğimi yapacağım. Arkadaş bu nedir ya? Yani tam dedim böyle bir şeyleri yaparız. Tamam dedim lan Hasan. Çalışak hani iki üç ay çalışak, bir şeylerimizi alak. Hani hani yapak dedik bir şeyler. Ya da üç dört ay neyse işte çalışacaktık yani. Belli bir süre. Arkadaş ben ne yapacağımı şaşırdım gençler ya. İş desem işi bulamıyorum. Onu yapam desem onu yapamıyorum. Ben anlamadım. Oğlum ben onu öldürdüm sandım lan. Hani ben ne yapacağımı şaştım yani gençler. Kafam Allah bullak. Para kazanmak istiyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. YouTube'u yapam diyorum. Lan YouTube'da şu an en az elli altmış K izlenmem lazım ki bir videonun altmış K izlenmesi lazım ki ben o zaman istediğimi elde edebileyim yani. O da bir anda olmayacağına göre. Oğlum bir sal lan. Aa, takma şunu işte ya. Ben takarsam takarım zaten. Sen bana ne taktırtıyorsun sonra takıyorsun. Oğlum. Yani ben ne yapacağımı şaştım yani gençler. Aha siz söyleyin ben ne yapayım. İşe bile sevinmeye gelmiyor. beş dakika sevinmek yani yasak sanki kurban. Şunu alırsam. Ben ne yapacağımı düşünüyorum gençler yani.
Some ammo for you.
Aha var yaktım lan. <laughs> Yes. Sen beni yakamazsın.
Ammo, pick it up.
Help, medic, please help, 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 help.
Bir sus hele. La bir sus la. Kafasına tüküreyim bir sus la. Çenene yayına tüküreyim. Ha siz akıl verin bana gençler. Ben ne yapayım? Hı? Ben ne yapayım?
Ammo coming at you.
Kör oldum ya. Gözlerim kanıyor şu an. Ne yapacağımı şaştım gençler ya. Var ya ne yapacağımı şaştım ya. Kusura bakmayın bu arada konuşurken dalgınlığımıza geldi. Çok da güzel oynayamadık. Pardon yani. Yani YouTube'da elli altmış K izlenmeden o iş olmuyor.
Ammo, ammo, get some.
Oğlum şuraya yat. Sana kalk diyen olmadı. Yani ne yapacağımı şaşırdım gençler ya. Para kazanamıyorum bile yani. Bilmiyorum. Neyse bu videoda böyle olsun. Kusura bakmayın. yirmi beş kill yirmi beş ölümle bitti. Kendinize iyi bakın. Artık ne yapacağımıza da bakacağız. Sabırla bekleyeceğim ama YouTube'u yapacağıma inanıyorum ben Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.